Hmm, arkadaşlar sabah olmuş ya. Of. Ulan var ya, her tarafımda ağrımış. Bu yatakta hiç rahat değil ya. Arkadaşlar bakayım neyim var? Ulan hiçbir şeyim yok. Kartonum var, bir T L param var. Neyse Allah'tan salım ekmek var var ya, bununla karnımı doyururum. Siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım deadpies ailesi. Sizler güvenmeyi kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı olun. Neyse arkadaşlar bugün var ya çöp toplamam lazım ya. Şu evde bayağı bir küçük, bu evi de bir geliştirmem lazım arkadaşlar. Fakirlikten ölüyorum ya. Gördüğünüz gibi çöp kamyonum da burada arkadaşlar. Çöpleri bu kamyonette toparlayacağız. Hadi bakalım o zaman çöpleri toplamaya başlayalım. Ama ondan önce sizler hızlı bir şekilde aşağıdan videoyu beğenin. Şimdi arkadaşlar videoyu beğenenlerin ve yorum atanların isimlerini okuyorum deadpies ailesi ve abone olanların tabii ki. Ceren abone olmuş arkadaşlar, videoyu beğenmiş. Hilal abone olup videoyu beğenmiş arkadaşlar. Mert abone olmuş, videoyu beğenmiş. Osman abone olup videoyu beğenmiş. Bir de Cihangir videoyu beğenmiş arkadaşlar. O zaman çöpleri artık toplamaya başlayalım deadpies ailesi. Sizin de bir sonraki videoda ismini okumamızı istiyorsanız hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Evet arkadaşlar çöpleri toplamaya başlıyoruz ya. Of of, çöpçülük de var ya harbiden kötü bir meslek arkadaşlar ya. Vallahi fakir kaldık, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çöpleri toparlamamız lazım. Ama bir gün milyoner olacağım, göreceksiniz deadpies ailesi. Ha burada bir tane çöp kamyonu var, bakalım çöp kamyonu diyorum ya. Çöp şeyi var, bakalım hemen şöyle içinde ne varmış. Hop tamamdır. Aha yirmi beş kuruş, elli kuruş, bir lira çıktı. Lan şansımıza bak, gazeteleri de toplayalım, bunları satacağız deadpies ailesi. Muz kabuklarını hiç toplamasak da olur da neyse toplayalım arkadaşlar. Şöyle devam edelim bakalım yolumuza. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çevirme noktasından da geçiyoruz. Şurada bir tane daha çöp şeyi var. Şimdi hızlı bir şekilde şununa bakalım arkadaşlar. Oo telefon çıktı. Ne diyor? Nokia otuz üç on mu? Bu ne oğlum? Bu telefon ne böyle ya? Arkadaşlar bu telefon çıktı vallahi şansımıza, saçma sapan bir telefon. İyi para da var burada. elli kuruş gazete mazete bunları da toplayalım arkadaşlar. Muz kabuklarını toplamayacağım. Boş şişe, karton ve gazete para ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir lira buradan çıktı. Buradan da iki lira çıktı. iki yani üç lira yirmi beş kuruşumuz oldu toplam. Çok güzel arkadaşlar, para kazanmaya başladık. Şimdi şuraları da bir kontrol etmemiz lazım bakalım deadpies ailesi. Vallahi arkadaşlar var ya harbiden kendim artık yeni bir iş kurmam lazım bir an önce. Böyle fakir fakir olmuyor arkadaşlar. Aa toz çıktı. Of vallahi arkadaşlar bugün öğle yemeğimiz de çıktı. Neyse arkadaşlar bakalım başka elli kuruş falan da var. Karton marton bunları da toplayalım. Şurada da bir tane çöp kutusu var. Hemen şunlar. O makarna çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ankara makarna çıktı. Bakalım başka ne var arkadaşlar. Aa kola çıktı. Ulan var ya bu kolanın da dibinde kalmış şekerli şekerli arkadaşlar. Bunu da içeriz. Neyse tamam, yemekleri böyle koyalım. beş T L var arkadaşlar burada. Şunları da topla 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 topla. Oh zengin olduk var ya. Vallahi zengin olduk arkadaşlar. Şimdiye kadar toplam gördüğünüz gibi yani yedi lira burada var arkadaşlar. dokuz yüz lira yirmi beş kuruşumuz var toplamda. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane de telefon bulduk. Bunu da satarız artık birine. Neyse arkadaşlar şu çöpü de hemen kovalayalım. Şu çöpü de toplayalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şuraya şöyle çekiyoruz kamyonetimizi. Tamamdır lan, kamyon gidiyor. Hemen toplayayım arkaya çöpü.
Burada da toz. Oo, iki tane beş lira çıktı. Arkadaşlar çok güzel var ya, yemin ederim. Yavaş yavaş zengin olmaya başladık. Sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenirsiniz arkadaşlar, zengin olurum. Arkadaşlar bugünkü çöp hasılatı çok iyi. Şimdi bunu hızlı bir şekilde bozdurup bakalım ne kadar para edecek, ona bir bakalım arkadaşlar. Ve eden parayla da yeni bir iş kurmaya çalışacağız deadpies ailesi. Hemen gidelim arkadaşlar, şu çöpleri satalım. Evet arkadaşlar, çöpleri sattım ve gördüğünüz gibi beş tane yüzlük verdiler arkadaşlar. Yani beş yüz lira para kazandık. Allah! Var ya, bununla gideceğim şimdi, güzel bir iş kuracağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir iş kurabileceğiz, göreceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk işime geldim deadpies ailesi. Artık burada çalışmaya başladım arkadaşlar. Odaları servis vesaire yapacağım. Burada para kazanacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oteldeyiz arkadaşlar. Tabi bu otel benim değil. Allah pardon.
Lan ne yapıyorsun sen oğlum, manyak mısın? Niye açıyorsun lan kapıyı?
Efendim çok pardon, kusura bakmayın. Bir isteğiniz var mı diye soracaktım ama tıklamadım yani.
Git bana bir tane tavuk getir çabuk.
Tamam, hemen getiriyorum efendim. Arkadaşlar adamın kapısını açtık yanlışlıkla ya. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk mesleğimiz arkadaşlar sonuçta. Hemen öğrenilmez öyle. Gördüğünüz gibi burada da benim ufak bir odam var böyle arkadaşlar. Herkesin her şeyi sığdırdığımız bir oda. Neyse şimdi buradan tavuğu götürelim. Şöyle tavuğu aldık arkadaşlar ve tavuğu vermeye doğru gidelim şöyle. Hadi bakalım, kapısına tıklayalım bu sefer.
Kim o?
Oda servisi.
Sen kimsin oğlum?
Benim efendim oda servisi.
Ha sen misin? Gel ver hadi.
Buyurun efendim, şöyle bırakayım ben isterseniz tavuğunuzu. Ee, nereye koyayım? Şuraya koyayım isterseniz. Saati de şöyle tepeye koyayım. Neyse. Tavuğunuz burada, yersiniz. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol, hadi git buradan git.
Allah Allah, niye bu kadar kötü davranıyorlar arkadaşlar, ben anlamıyorum ya. Neyse, akşam bakalım ne kadar para alacağız, göreceğiz deadpies ailesi. Yavaş yavaş milyonerliğe doğru gidiyorum arkadaşlar. Şunların da hemen şöyle arkaya ziline basalım bakalım.
Kim o?
Efendim oda servisi, ben geldim, açar mısınız kapıyı?
Gel, he, ne istiyorsun söyle.
İsteğiniz bir arzunuz var mıydı diye sormaya geldim ya.
Bir tane meyve tabağı.
Tamamdır efendim, hemen getiriyorum. Arkadaşlar şuna da bir meyve tabağını götürelim verelim ya. Bu otelde de var ya, konaklayanlar hiç iyi davranmıyor arkadaşlar bize. Neyse şu kapıyı da kapatalım hemen. Evet arkadaşlar şuradan hemen şöyle meyve tabağımızı da alalım. Tamam deadpies ailesi. Hemen şu meyve tabağını da götürüp vereyim arkadaşlar ya. Kapıya tıklayalım şöyle.
Kim o? Buyur gel.
Efendim meyve tabağınızı getirdim de şöyle isterseniz bırakayım ben size. Ee, nereye bırakabilirim? Şuraya bırakayım. Şunu da şöyle başka yere koyarız arkadaşlar. Şöyle koyalım. Neyse Allah.
Hadi git git.
Tamamdır, hemen gidiyorum. Kusura bakmayın, iyi günler dilerim. Arkadaşlar şimdi buraya da tıklayalım şöyle. Bakalım buranın isteği bir arzusu var mıymış, hemen soralım.
Kim o?
Benim e, benim oda servisi.
Oda servisine ne alaka?
Ya isteğiniz arzunuz var mı diye soracaktım.
Ha tamam, bana bir tane peynir getir.
Peynir mi? Tamam hemen getiriyorum. İyi günler. Arkadaşlar şuna da peynirini verelim lan. Başka bir şey sipariş edecek bir şey bulamadım. Peynir ne be? Arkadaşlar manyak mıdır nedir? Neyse şuradan hop aldık peyniri. Tamamdır arkadaşlar, hemen götürelim ve şu peyniri bir an önce verelim arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım tıklayalım.
Gel.
Efendim peynirinizi getirdim. Buyurun şöyle vereyim isterseniz peynirinizi. Ee, şuraya koyarım. Ulan pastayı mastayı da yere koymuşsunuz. Hiç yememişsiniz de neyse, iyi günler dilerim. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar bakalım bu akşam ne kadar para alacağız var ya, çok merak ediyorum ya.
Bu şehirden gitmem lazım arkadaşlar. Milyarder olmam lazım benim. Evet arkadaşlar, işten çıktım, gördüğünüz gibi akşam oldu, çok yoruldum ya. Gördüğünüz gibi bin tane bin lira kazandım arkadaşlar toplamda. Yani bin beş yüz lira param var arkadaşlar toplamda bu işlerden kazandığım. Şimdi bu parayla ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Başka bir şehre gideceğim DeadPies ailesi. O şehirde kendime yeni bir tane iş kurmaya falan çalışacağım. Başka şeyler deneyeceğim. Oh be, evime de yaklaştım arkadaşlar. Var ya gördüğünüz gibi evim de çok kötü ya. Lan burada çöp yoktu normalde arkadaşlar. Burada çöp ne arıyor burada? Neyse dur bari karıştırayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Önceden beri çöpçüyüz yani. Karıştıralım şöyle hop. Hı? Bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Olamaz olamaz olamaz. Hayal görmüyorum herhalde ben. Aa, siz de mi görüyorsunuz arkadaşlar? Bir yorumlara yazın DeadPies ailesi. Arkadaşlar milyoner oldum galiba. Galiba milyoner oldum. Allah. Evet arkadaşlar vallahi milyoner oldum. Allah, artık bu lanet evde yaşamama gerek yok DeadPies ailesi. Kendime yeni bir tane ev satın alacağım arkadaşlar. Oraya gideceğim. Vallahi bir, başka bir şehre gideceğim. Bugünlük artık burada uyuyayım. Şuna bakın arkadaşlar, şuna bakın. Bir sürü param var. Allah, bu paralar var ya çalınmasın arkadaşlar. Bunları dolabın içine saklayayım şöyle. Allah var ya milyoner oldum resmen ya. Neyse tamamdır. Şimdi şunları da şuraya şöyle koyayım. Bunlar da burada dursun. bir lirayla bir lirayla benim Nokia otuz üç onla işim olmaz arkadaşlar. O zaman diğer şehirde görüşürüz arkadaşlar. Artık bir milyarderim. Ama diğer şehri görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma unutmayın. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Hızlı bir şekilde aşağıdan videoyu beğenin. Kanala abone olun. Diğer şehre gidip kendime yeni bir tane ev satın alacağım. Ve yeni bir tane araba satın alacağım arkadaşlar. O zaman artık hemen şöyle uyuyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni eve geldik DeadPies ailesi. Sizler birazdan bu evi gezeceksiniz arkadaşlar. Bu ev var ya mükemmel bir ev. Gördüğünüz gibi kredi kartımı vesaire her şeyimi aldım arkadaşlar. Artık var ya on numara bir hayat süreceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen evin içine girelim bakalım. Evet bakıyoruz arkadaşlar, evin içi gördüğünüz gibi bu şekilde bir yer karşılıyor bizi. Buradan gördüğünüz gibi devasa mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Ulan var ya harbiden çok güzel ya bu ev. Ben bayıldım bu eve. Sizler beğendiniz mi yorumlara yazın. Evet arkadaşlar şuradan hemen arkadan çıkalım. Gördüğünüz gibi burası da bizim arkadaşlar arka bahçemiz. Burada tenis kortumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada mat sandalyemiz vesaire var. Burada güzel böyle mangal falan yapacağız arkadaşlar. Ulan var ya milyonerlik böyle bir şey ya. Bak kredi kartım da elimde arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tane jacuzzi'miz var, sıcak suyumuz. Burada havuzumuz var arkadaşlar. Şuradan atlıyoruz vesaire. Evet arkadaşlar evimiz bu şekilde DeadPies ailesi. Burada böyle sallanıyorum falan filan arkadaşlar. Güzel yani. Gördüğünüz gibi şurada da bir adet jacuzzi olması lazım arkadaşlar. Aynen öyle, burada da bir adet jacuzzi'miz var. Evimiz böyle arkadaşlar. Sizce nasıl, yorumlara yazın. Daha içini gezdirmedim size. Şöyle hemen içine girelim arkadaşlar. Bakalım şöyle. Of efsane bu ev ya. Harbiden efsane arkadaşlar. Bakın burada bilardo masası falan var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi sinema salonu var. Burada V R falan var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vallahi mükemmel ya. Gerçekten mükemmel arkadaşlar.
Buradan şöyle çıkıyoruz. Şimdi tabii ki üst katları gezeceğiz. Tabii ilk bir şurayı da gezelim arkadaşlar. Sizlere burayı da göstereyim. Gördüğünüz gibi burası böyle. Burada böyle bir piyano var. Burada piyano vesaire çalacağım arkadaşlar. Buraya girdiğinizde burası dinlenme odası gibi düşünün. Evet, buraya girdiğinizde arkadaşlar burası da hobi bahçem. Hobi bahçemizden de şöyle çıkalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Tamamdır. Şimdi tabii ki yukarı kata çıkacağız arkadaşlar. Hazır mısınız deadpies ailesi? Asıl olay yukarı katta arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı kata doğru çıkalım. Sizlere yatak odamı vesaire de göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi sizlere ilk göstereceğim yer şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir bilgisayar odası var arkadaşlar. Burada resim falan çiziyorum. Gördüğünüz gibi burada bonsai ağacı var. Bu arkadaşlar Çin'den özel olarak getirttiğim ağacım arkadaşlar. Artık milyonerim tabi, böyle kendimi şımartacağım. Ee, burası da gördüğünüz gibi misafir odası deadpies ailesi. Buradan çıkıyoruz. Burası tabii ki banyo vesaire arkadaşlar. Burayı göstermeye bile gerek yok. Ondan sonra şöyle çıkalım. Evet, şimdi sizlere şurayı da göstereyim. Bakın burada hokey var arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Bakalım burada daha neler var derseniz arkadaşlar sizlere hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi burada benim yatak odam var arkadaşlar. Kocaman devasa arkadaşlar. Baya güzel. Burada mutfak, banyo falan var. Bakın arkadaşlar dolar işareti var burada. Altın kaplama arkadaşlar bu tuvalet. Evet arkadaşlar şurayı da şöyle göstereyim size. Burası da böyle oturup arkadaşlar böyle nefes alabileceğimiz güzel bir yer. Bakın şurada benim helikopter pistim var arkadaşlar. Helikopter parkı var burada. Tabi helikopterim daha yok. İnşallah onu da satın alacağım. Görürsünüz yani. Neyse. Hemen şurayı da göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi burası da böyle güzel bir balkon. Ferah ferah arkadaşlar. Bu şehirde bu arada milyonerler şehri. Bu şehre öyle herkes gelemez arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Evet arkadaşlar evimiz bu şekildeydi. Şimdi ne yapacağız derseniz gideceğiz bir tane bana araba alacağız arkadaşlar. Aynen öyle. Bana bir tane araba alacağız deadpies ailesi. Şöyle çıkalım arkadaşlar evimizden. Vallahi bu eve ne eksik derseniz bir tane araba eksik arkadaşlar. O yüzden şimdi hızlı bir şekilde araba dükkanına doğru gideceğim ama mecbur yürüyeceğim. Arabasızım. Olsun arkadaşlar, biz yürürüz de. Evet arkadaşlar araba dükkanına da gördüğünüz gibi geldik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde buradan bir tane kendime araba beğenmem lazım. Arkadaşlar arabalara bak ya. Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun, hoş geldiniz beyefendi, buyurun bakalım.
Ee, vallahi ben bir tane araba bakıyordum da kendime. Bakacağım yani.
Tamamdır efendim, bakabilirsiniz.
Tamamdır, hemen şöyle bir bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada siyah bir tane üstü açık araba var. Bunu pek beğenmedim yani. Bunu almam. Burada kırmızı var gördüğünüz gibi. Kırmızı güzel olabilir. Bir tane Ferrari araç. Arkadaşlar bu da iyiymiş. Ulan bu ne? Bu da iyiymiş. Baya güzel bunlar arkadaşlar. Vallahi bilemedim yani ne alsam. Ee, neyse o zaman ne alayım ben? Ben o zaman bu sarıyı mı alayım? Kırmızıyı mı alayım? Hangisini alayım lan? Hepsini alasım geldi. Ama arkadaşlar bu kıyafeti bu sarı araba daha güzel yakışacağı için bu sarı arabayı alıyorum. Evet ben beğendim yani. Bu sarı arabayı alacağım.
Tamamdır efendim, hemen aracınızı hazırlıyoruz.
Tamamdır. Kartla ödeme olacak. Buyurun şöyle kartı vereyim.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar parasını ödedik vallahi, şimdi aracımız geliyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamızı çektik. Ulan araba uçuyor resmen, şuna bakın. Şuradan şöyle döneyim arkadaşlar hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar araba var ya çok hızlı. Ben var ya böyle bütün şehri turlarım arkadaşlar. Resmen milyoner olduk ya. Neyse o zaman artık videomuzun da sonuna gelelim deadpies ailesi. Sizler gibi ben yıkanın durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın arkadaşlar. Onlar da çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Hadi bakalım tıklasanıza, ne duruyorsunuz arkadaşlar? Şu anda sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Hoşçakalın ve güle güle.